Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Grox. Bugün PUBG videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç kere PUBG videosu çektim. Ama hepsinin sesi düzenli gelmemiş arkadaşlar. O yüzden bugün tamamen çekeceğim yani inşallah. Bugün ne oynasam diye şaşırıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Evet. Arkadaşım da yanımda arkadaşlar. Cihat'ı tanıyorsunuz zaten. Arkadaşlar şunları bir kışkırtma yapayım ben ya. Yok be. Neyse arkadaşlar, hadi başlatıyorum. Evet. Şöyle. Bugün arkadaşlar Cihat'ın şeyini göreceksiniz. Oynayışını göreceksiniz. Bilen bilir zaten, onun videosunu izleyenler varsa. Oyunlar Cihat Karadeniz arkadaşlar, onun kanalının ismi. Evet, başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Her şey bitmiş. Butonlar falan her şey bitmiş ya. Tamam. Lan kodum bir dur ya. Neyse arkadaşlar, başlayalım artık. Oo, oynamayı öğrenmiş. Ama benden iyi değil. Arkadaşlar güzel oynuyor da. Oğlum nasıl lan? Neyse. Oy! Güzel vurdum. Harbiden lan nasıl vurdum ben? Evet, KC'yi çaktık. Ne oluyor oğlum buna?
Arkadaşlar hile arıyor, hile. <laughs> Hile arıyor arkadaşlar. <laughs> Hile sanıyor beni. Ama asla ben hile değilim arkadaşlar. Hile de kullanmam. Evet. Gerizekalı. Arkadaşlar bu otistik belirtisi biliyor musunuz? Bilerek vurmuyorum arkadaşlar. Mal ya. Hile arıyor. Ya yeter bu kadar oyun. Güzel oyuncu vallahi bak. Bir şey demiyorum ama birazcık ben de boş oynuyorum yani. Yani kolsuzun teki. <laughs> Oha lan ne oluyor? Lan. Lan ne oldu ona? Bir dakika yine arkadaşlar. Oğlum inşallah ben videoyu açık unutmamışımdır ya. Ay. İnşallah ben videoyu kapalı unutmamışımdır. Kapalı unuttuysam çok kötü olur. Arkadaşlar malın teki biliyor musunuz? Yani şaka yapıyorum arkadaşlar. Benim arkadaşım. Ve Ankara'ya gittiğimde de onunla buluşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ankara'ya gittiğimde onunla buluşacağım Cihat'la. Zaten video çekiyorduk. Onun videosu gelmesi için 15 like atın. Bu video için. Evet. Oyun maç bitti sandım. Arkadaşlar ona hiç sayı vermeyeceğim. Sayı vermeyeceğim arkadaşlar. 6'da kaldıracağım ona. Evet. Evet. Vuramadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatayım artık. Görüşürüz. Bay bay.